Yönel Prefabrik'le müşteri ziyaretlerimiz devam ediyor. Bugün yine mutlu bir müşterimizin evindeyiz ve evini kendisinden dinleyeceğiz. Merhaba, sizi tanıyabilir miyiz?
Merhaba, öncelikli olarak evimize hoş geldiniz. Adım Nurdan Soylu Kola. Avukatım, iki çocuk annesiyim.
Şu an neredeyiz?
Şu an Konya ilinde Meram ilçesine bağlı Kozağaçı mahallesindeyiz.
Bize evinizi anlatır mısınız?
Evimiz 108 metrekare, brütte 150 metrekare varandamızla birlikte 2+1 şeklinde ve çelik bir ev.
Bizi nereden duydunuz?
Yönel Prefabrik'le daha evvel çalışmış ve oldukça memnun kalmış bir arkadaşımız vasıtasıyla tanıştık.
Isınma sorunu yaşıyor musunuz?
Biz burada bir senedir ortalama oturmaktayız. Bir kış geçirdik dolayısıyla ve oldukça güzel ısındık. Hiçbir ısınma sorunu yaşamadık.
Kaç günde kuruldu eviniz?
Evimiz ruhsat işlemleri hariç ortalama 30 gün içerisinde kuruldu.
Bizi tercih etmenizdeki sebep nedir?
Yönel Prefabrik kurucusu Yaşar amcayla tanıştıktan sonra bir süre araştırma aşamasında özellikle sosyal medyadan, Facebook ve Instagram'dan Yönel Prefabrik'i takip ettim ve araştırmalarım sonucunda çok olumlu dönüşler olduğunu gördüm. Bu sebeple de tercih ettik.
Evinizi sürekli kullanıyor musunuz? Ya da tatil günleri mi değerlendiriyorsunuz?
Biz burayı bahçe olarak genellikle yaz dönemlerinde kullanıyoruz. Yaklaşık olarak 10 senedir buradayız. 10 senedir yaz dönemlerinde buradayız. Ancak çelik evimiz yapıldıktan sonra özellikle yaz dönemleri daha çok kalmaya başladık.
Satış öncesi ve sonrası bizden memnun kaldınız mı?
Gerek satış öncesinde gerekse satış sonrasında firmanızdan çok memnun kaldık.
Eve gelen misafirlerinizin yorumları ne oluyor?
Eve gelen misafirlerim evimi çok beğeniyorlar. Onlar da tıpkı benim ev yaptırmadan önceki önyargılarımı taşıdıklarını, ancak evimi gördükten sonra bu önyargılarının tamamen bittiğini söylüyorlar.
Çelik villa ya da prefabrik ev sahibi olmak isteyenlere neler söylemek istersiniz?
Çelik yapı düşünenlere tavsiyem şu, gönül rahatlığıyla bu yapıyı tercih edebilirler. Biz gerçekten hem yapım sürecinde hem de sonrasında çok memnun kaldık ve severek oturuyoruz.
Yönel Prefabrik'le bir mutlu müşterimizin evinden daha onu mutlu etmenin gururuyla ayrılıyoruz.
Alors on danse. Alors on.
Danse, danse, danse. Alors on danse. Alors on danse. Alors on danse. Qui dit études dit travail, qui dit taf te dit les thunes, qui dit argent dit dépenses, qui dit crédit dit créance, qui dit dette te dit huissier, lui dit assis dans la merde, qui dit amour dit les gosses, dit toujours et dit divorce, qui dit proche te dit deuil, car les problèmes ne viennent pas seuls, qui dit crise te dit monde, dit famine dit tiers-monde, qui dit fatigue dit réveil, encore sourd de la veille, alors on sort pour oublier tous les problèmes. Alors on danse. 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 Et là tu dis que c'est fini, car pire que ça, ce serait la mort. Quand tu crois enfin que tu t'en sors, quand il y en a plus, eh ben y en a encore. Et cela zik ou les problèmes.